Arkadaşlar merhabalar. Bugün bundan önce bahsetmiş olduğumuz sosyal medya platformlarını, kripto paralar üzerinde oluşan sosyal medya platformlarının öneminden hep bahsettim. Bunlarla ilgili de bir sonraki videomda hepsini toplu bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bunlardan bir diğeri de Taki adında bir proje, Solana ağı üzerinde gerçekleşecek bir proje. Bunun şu an alfa aşamasında ve waitlist'ine gireceğiz. Bekleme listesine katılacağız. Burada da mümkün mertebe görevleri tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün buna değineceğiz. Şimdi öncelikle mail adresimizi sign up kısmına geliyoruz, yazıyoruz ve join waitlist diyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere şu ekran geliyor arkadaşlar. Burada yapacağımız iş referans linkimizle ne kadar fazla kişiye davet edersek o kadar iyi. Şimdi login kısmına girelim. Burada e, Taki Gmail ile bir giriş yapalım. Giriş yaptığımızda, Gmail ile giriş yaptığımızda bir kullanıcı adı belirlememiz gerekiyor. Kullanıcı adını belirliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz üzere bir captcha geliyor ve işlem başarılı. Bunun devamında yapacağımız işlemler arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere hesabınızı doğrulayın, elli Taki kazanın diyor. Şöyle geliyoruz. Şuradan ülkemizi seçiyoruz. Telefon numaramızı yazıyoruz. Başına sıfır yazmadan. Telefonumuza gelen kodu da buraya yazıyoruz. Verify account diyoruz ve işlemimiz tamamdır. Go to Daily Rewards kısmına tıkladığımızda buraya her gün giriş yapmamız gerekiyor. Post paylaşmamız gerekiyor. İşte mesela üç tane post paylaş diyor. İşte yeni post oluştur diyor. Tamam, gibi böyle özellikler var. Buradan bu günlük görevleri tamamlarsak o kadar Taki kazanacağız. Tamam mı? Mesela gelelim. Şu anki değeri mesela elli Taki'nin yetmiş üç lira olarak gözüküyor ama bunlara çok fazla aldanmayın. Yani bunu her defasında söylüyorum. Sonra chat'e geliyorlar. Abi işte yetmiş üç lira ne zaman çekeriz? Yok abi, bu şu an bu değere aldanmayın. Değerler değişkendir. Ön satış fiyatları, yani piyasaya girme fiyatlarıdır. Yani değişir bu. Tamam mı? Referansta da beş kişi arkadaşlar davet edebiliyorsunuz. Tamam mı? Onu da belirtelim. Onun için benim beşte olduktan sonra üyelik kısmında kullanıcı adını dolduramayabilirsiniz. Bunun için aşağıdaki arkadaşlarımızın kullanı, e, link olarak değil de arkadaşlar şu şekilde yapalım. Çünkü linki kabul etmiyor. Burada referanstan sonra gelen, tamam mı? E, kodu paylaşırsanız e, link e, hani link algılamaz, daha başarılı olur. Bilginiz olsun. E, benim linkim beş kişiye dahil olduğu için, beş kişiyle sınırlı olduğu için arkadaşlar beşten sonra gelecek arkadaşlar Doğal olarak kullanıcı kısmında e, takılacaklar. Onun için aşağıdaki arkadaşların kullanıcı adlarını, yani şu kısmı yazın, tamam mı? Normalde referans kodunuz, bakın normalde referans kodunuz şu ya. Şu kısmı silin. Şu kısmı silin. Sadece slash'tan sonra şu kısmı yorumlar kısmına yazarsınız. E, giren de şu şekilde giriş yapacak, tamam mı? Invite kısmını yanına şunu ekleyecek ve giriş yapacak. Anlaştık mı? View Profile kısmına girelim. Create User Coin kısmına, Create My Coin kısmını bir aktifleştirelim. İşte görmüş olduğunuz üzere Congratulations diyor. Bunun devamında Create Post diyeceğiz ya da Go to Wallet diyebiliriz. Post oluşturacağız. Arkadaşlar bunu yine videonun başında da söyledim, ortasında da söylüyorum. Ee, create Own, kendi yani tokeninizi oluşturduğunuzda hata alabilirsiniz. Aradan birkaç gün geçtikten sonra o kısma girin. O zaman aktifleştiğini göreceksiniz. Bazı arkadaşlarımız da aktif olmayabilir. Ee, hani aktif olabilir. Ama olmayan arkadaşlar bir iki gün beklesin. Ondan sonra tekrardan oraya tıklasın ve create post, e, create own coin olarak e, seçeneğini tıkladıktan sonra, bu butonu tıkladıktan sonra kendi tokenini oluştursun. Tamam mı? Şimdi görmüş olduğunuz üzere kendi tokenim de burada yüz adet. E, bunun da değeri yüz kırk yedi lira diyor ama aldanmıyoruz bu değerlere. Tamam mı? Şimdi create post kısmına geliyoruz ve şöyle foruma da yazıyorum. Genellikle her gün yazmış olduğum bir tane postu aldım. Buraya da paylaştım. Bu görevi de bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Tamam. Şimdi ne oldu? Ee, bir tane create post yaptım. Tamam. Şimdi devamında ne yapacağım? üç tane yorum yap diyor. Şöyle gelelim. Yani yorum, bir paylaşımın altına yorum yazalım. Nice. Bu görev de tamam. Tamam mı? Bakın ikinci görevi de hallettik. Gold Taki gönder diyor. Receive. Şimdi burada e, tabii bunu yapmak yapmanızı e, pek tavsiye etmem ama bilin diye, gözlemleyin diye paylaşacağım. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere Gold Taki kısmı var. Görüyor musunuz? Buna tıklarsanız elinizdeki Taki'yi birisine bahşiş olarak gönderiyorsunuz. Takip ettiklerim Tugay'a mesela. Şimdi o da zaten iki gün önce paylaşmış, bir yatırım aldığından falan bahsediyor. Şimdi bu mesela şeyine Gold Taki gönderelim. iki adet. Give Gold Taki. Tamam mı? Ben gönderdim. Sıkıntı değil. Ne oldu? Bu görevi de gerçekleştirmiş oldum. E, şurada mesela Give Gold Taki. Bir tane bir kişiye gönderdim. Tamam mı? Bir kişiye gönderdiğimde üç iki gitti, gitti mesela kesindi ama zaten dört tane geliyor. Tamam mı? Hani bunu düşünerek aslında şey yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi buy a user coin. Bir tane e, kişinin kendi coin'ini alalım. Şöyle tıklayalım. Bir tane yine Tugay'ınkini mesela geldim aldım.
Evet, şu an A'da işleniyor diyor. Bekleyeceğiz. Şöyle gelelim. Birazdan bu da gerçekleşir. Tamam mı? Hatalar illaki oluyor ama nasıl yapıldığını göstereceğim. Gösteriyorum sizlere. Bilginiz olsun. üç kişiden de e, Gold Taki alırsanız, yani üç kişi gelip size burada bahşiş gönderirse bu şekilde e, buradan da aynı şekilde on iki Taki al- al- alacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani e, ara ara bu görevleri bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Diğer görevleri, yani yapamadığınız görevlerde hata alıyorsanız, bekliyorsanız mühim değil. Dediğim gibi daha alfa aşamasında, hani beta'yı geçti ama alfa aşamasında çok hataları var, çok yanlışları var. Bizim amacımız ilk girmek ve burada yani günlük de olsa en azından şu takileri toplamak. Yani amacımız bu. E, ilerleyen dönemlerde ana e, platform üzerine inşa edildiğinde, start verdiğinde bizim burada elimizde Taki tokenimiz olacak. Solana ağında olduğunu yine belirtelim. Bunu da güzel bir noktaya eğer gelmesi ya da piyasaya girmesi durumunda ya da e, D E X platformlarında swap'ı, swap'ı olması durumunda e, takasını gerçekleştiririz ya da tutarız. Yani bu şekilde bir kazanç sağlayabiliriz. Bilginiz olsun. Farklı bir proje değil aslında. Sosyal ağ üzerinde oluşturulan projelere ben özellikle dikkat ediyorum. Bunun aslında güzel bir hatanı FaceDAO yaptı. Bunu da paylaşmıştım. Bunun da videosu vardı kanalımda. Onun dışında Torum çok çok güzel noktaları geldi. Sonradan biraz fiyatı malum piyasada biraz dipleyince e, oradan daha kurtaramadı ama o da sonuçta e, devam eden iyi bir proje. Bunun gibi sosyal medya, yani böyle Instagram gibi, Facebook gibi kendi coin'i üzerinde devamlılığını sağlamaya çalışan e, projelere ben ciddi anlamda odaklandım. Bunların içerisinde bir ya da birkaçının iyi noktalara gelebileceğini düşünüyorum. Yeni çıkacak projeleri de her zaman dahil olmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. Siz de bu şekilde aslında düşünebilirsiniz. E, bu piyasada sosyal medya ağlarını, platformlarını bilginiz olsun. Her şeyi anlatmaya çalıştım elimden geldiğince arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Devam edin, biriktirin. İki tane yine şunların altlarını çizeyim. Kendi tokeninizi oluştururken şurada birkaç gün sonra anlık tıkladığınızda hata veriyorsa, oluşmuyorsa birkaç gün sonra deneyin. Tamam mı? Onun dışında referans arkadaşlar, referans olayı şu şekilde maksimum beş arkadaşınızı referans yapabiliyorsunuz. Bunu da belirtelim.
Yani bunun, onun da altını çizelim. Şöyle tıkladığımızda maksimum beş kişiyi arkadaşlar davet edebiliyorsunuz. Bir altıncı kişi geldiğinde benden üye olamayacak kullanıcı kısmında hata alacak. Bunun için aşağıdaki e, şekilde yorumlar kısmında yazan arkadaşların davet kodları üzerinden arkadaşlar katılırsanız daha iyi olur. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.